Kardeşimizi öldürdüler. Nasıl yapacağız?
Kardeşimizi öldürdüler. Onları geberteceğim. Onları intikam ateşinde yakacağım. Ve sonra kafalarına bu silahları dayayacağım.
Bir soba alıp içlerine atacağım cesetlerini.
Bomba imha edeceğim. Onları şimdi soymaya gidiyorum. Kaldır elleri! Kaldır, kaldır, kaldır!
Kaldırın.
Kaldır! Yürü lan sen! Siz benim kardeşimi öldürdünüz.
Anne.
Siz benim kardeşimi öldürdünüz. Dur sen burada. Sen bunu getir.
Karanlık bir gecede kız kaçırmak da neymiş aman tanrım.
Yürü. Yürü lan!
Yürüyün.
Acımasız Tolga.
Kaçmaya çalışırsanız öldürürüm. Siz ölene kadar burada kalacaksınız.
Acımasız Tolga ve Sami.
Ver o silahı.
Acımasız Tolga ve Sami'nin kardeşleri ölmüştür bu insanların tarafından. Tabii ki de imalı, güçlü askerlerin tarafından.
Anne dur.
Hayır! Hayır! Yürü!
Kaçmaya çalışırsanız vururum dedim.
Bir daha benim kardeşime, diğer kardeşime dokunursanız sizi cehennem ateşinde yakarım.
İkinci bir şansı yoktu.
Ay hadi bir ben.
Tolga diğer kardeşine karışınca onu cennet ateşinde yakacakmış. Ve
Ay.
Nerede sus lan artık?
Ben bir mandalina.
Kardeşimin hesabını vereceksiniz.
Tolga acımasız bir şekilde kardeşimin hesabını vereceksiniz diyor.
Ay ben bir mandalina.
Göksu da mal mal oturuyor.
Ay ben bir mandalina yiyeyim annemle.
Affedersin. Değil. Tolga çıkar çıkmaz
O belanı. Kaç kaç, jandarma geliyor, kaç.
jandarma geldi diye Tolga Gil kaçıyor. Ebru Gil burada saklanıp duruyor. Yanında da küçük bir kızı var. Tolga ile Sami kaçar kaçmaz buraya saklandılar.
Jandarma geliyor.
Ama jandarma gelince jandarmayı öldürüyorlar.
Da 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 pa pa pa.
Jandarma etkisiz halde kalır.
Gel abi kahve çek, sana kahve ısmarlayayım.
Tolga her şeyi yapar.
Gel abi gel. Gel.
Ama Göksu ile Azra'nın haberi yoktur bu olaydan.
Gel.
Göksu ile Azra odasına kaçar kaçmaz Tolga ile Sami bombayı yerleştirecekler.
Abi. Abi. Abi.
Onların da haberi yok. Tolga ile Sami içki içerken onlar keyifle otururdur. Azra mandalina yerken
Ne gülüyorsun lan? Otur lan yerine. Bayıl lan.
Bakalım silah çekince de gülebilecek misin?
Göksu bayılmıştır. Azra da hala uyuyordur.
Silah çekince gülebilecek misin?
Ulan mal. Devam.
Tolga ile Sami kardeşlerinin intikamını almayacak sanıyor musunuz? Yanılıyorsunuzdur. Tolga ile Sami acımasız bir kişidir. Hele bir Tolga.
Niye bizi bırakıp gitti kardeşim?
Kardeşini kaybettikten sonra hep üzülmüştür. İntikamını alacağım diye bas bas bağırıyordur. Göksu bayılmış şekilde Azra da üzülüyordur. Tolga ardından gelir Azra'nın kafasına silah tutar ve Azra'yı bayıltır.
Yürü. Yürü.
Anne!
Bu bay.
Azra anne diye bağırır. Tolga bayıltma silahını alır. Azra'yı bayıltır ve Göksu'yu da bayıltır.
Öldürebilir. Benim kardeşimi öldürdünüz. Bunun hesabını vereceksiniz.
Sami
Niye öldürdün?
Yürü lan yürü!
Tolga diyor ki yürü lan.
Emziğimi aldım okuyacağım.
Tolga diyor ki yürü lan yürü.
Seni şimdi sonunu alacağım.
Ama Azra dinler mi sanıyorsunuz? Hayır.
Sırtına bak öldüreceğim.
Hayır, Azra dinlemez. Tolga'ya yumruk atar.
Bekle daha değil başla.
Göksu hayır diye bağırır. Ne yazık ki Tolga ama onu öldürür.
Hayır!
Azra öldükten sonra sıra Göksu'ya gelir. Birden jandarmalar gelmiş. Sami ile Tolga kolundan vurulmuşlar.
Oh!
Birden canlı
Dur!
bombadan Göksu biraz yemek verin diye bağırır.
Artık biraz yemek verin.
Jandarma geliyor. Kes lan sesini.
Jandarmalar gelir. Sami
Arkadaşımı öldürdükten sonra mı yemek istiyorsun?
jandarmalar gelir. Sami jandarmaları öldürdükten sonra
Sen de benim kardeşimin kanını döktün. Ben sana bir de burada yemek mi vereceğim?
Kardeşim öldü. Bayıldım.
Göksu bayılır. Ve Tolga Gil jandarmaların geldiğini duyar ve kaçar. Ama Sami jandarmaları öldürür. Göksu da odaya kaçar.
Jandarmadan da. Kimseden korkmuyorum. Korkmuyorsa gelsin. Arabadan ateş etmesin.
Göksu şimdi odaya kaçar. Ama Tolga odaya canlı bomba yerleştirir.
Biraz yiyebilir miyim?
Oh. Lan.
Tolga vurulur. Sami de vurulur. Göksu kaçar.
Kaçtı.
Tolga orada olduğunu biliyor ama ona canlı bomba onu patlatacak odasında.
Tolga bilgisayarı eline aldı. Canlı bombayı yerleştiriyor. Arkasından Azra gelir.
Bu sayım başladı.
Anne, anne diye bağırır.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
İyi izle. Annem patlayacak.
Ha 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 ha. Şimdi öleceksin. 2, 1. Pa!
Tolga patlatır. Ve Sami. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Tolga, Sami ve ben bir video çekmek istedik size. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.